Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı oyuncularından yepyeni fotoğraflar getirmeye devam ediyoruz. İşte oyuncularımızın bugünkü setten gelen kareleri. Bu akşam herkes büyük bir sabırsızlıkla ikinci fragmanı bekliyor. Bakalım fragman gelecek mi? Tabii ki gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.